Evet, Çatak bölgemizin 25 kilometre Bebluka bölgesi. Zamanlar buranın bir anısı var, tarihi var. Buralarda ulaşlarda Allah'ın izniyle yer altındaki madenlerimizi ekonomimize kazandırmak. Çatak ilçemizin 25 kilometre uzaklığında Bebluka bölgesi dediğimiz bölgede Kato Dağı'nda Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi'nin petrol arama kulesinin yanındayız. 2700'e yakın rakım yükseklikte bu tepede. Burası Şırnak, Siirt sınırı üçgeninde bulunan bir yer. Kato bizim için anlamı çok idi. Allah'a hamdolsun artık terörsüz Türkiye sürecinde silahların sustuğu, barut kokusunun gelmediği, kardeşlik havasının estiği ve petrol zengini olmamamıza rağmen yine dağlarımızda petrol aramamızı yaptığımız milli ve yerli imkanlarla Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, iktidarında Enerji Bakanımızın marifetiyle Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi'nin 2800 metre derinliğine ulaşmış derin sondajla 5000 metreye yakın bir planlamayla sismik araştırmalar neticesinde inşallah burada petrolümüz bulunacak. Petrol bulunduğu zaman bizim Van Çatak bölgemiz de ihya olacak, inşa olacak, katma değer üretmiş olacak. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımıza, Enerji Bakanımıza ve emeği geçenlere şükranlarımı arz ediyorum. Var. Çıkarttığımız zaman size madalya vereceğiz.